Çoban Kızla Baca Temizleyicisi. Dinleyeceğiniz bu olay en azından ninemin ninesinden kalmış, kapağı tümsek, çok eski bir sandık üzerinde geçiyordu. Sandığın tam ortasında ağaçtan yontulmuş garip bir insan şekli belirgin olarak görülüyordu ki, büyük kimseler buna fauna diyorlardı. Çocuklar ise ona Büyük General, Genelkurmay'ın Başkomutanı Teke Bacaklı adını vermişlerdi. Gerçekten de bu kişi keçi bacaklıydı. Alnında küçük boynuzları ve çenesinde uzun bir sakalı vardı. Dallar arasında geyik başları kalabalığını canlandırıyordu. Eski sandığın bütün oyma resimlerine komuta eder gibi görünüyordu. Kısacası bu teke bacaklı kendini saygın bir kişi kabul ediyordu. Kendini beğenmişlikten de çürümüştü. Evlenmeyi kuruyordu. Gözlerini karşısındaki konsolu süsleyen porselen çok güzel bir çoban kız üzerine çevirmişti. Bütün gün ağaçtan yuvaları içinde pek derine gömülü gözlerini genç kızın üzerinde takılı tutuyordu. Yaldızlı ayakkabıları, şapkası, kendini beğendirmek istercesine bir gülle yukarı kaldırılmış entarisi ve kurdelalı çoban değneği ile bu güzel kız kimdi? Yalnız teke bacaklı başkomutan zamanını çoban kıza bakmakla geçiriyorsa da çoban kızın dikkatini konsolun üzerini süsleyen küçük bir baca temizleyicisi çekiyordu. Baca temizleyicisiyle aynı yaştaydılar. Yani aynı gün satın alınmışlardı. Boyları yapılmış oldukları porselen birbirine tam eşti. Küçük baca temizleyicisi böyle bir meslek sahibi olmakla birlikte güzel çoban kız kadar cana yakındı. Azıcık gururlu bir tavırla merdivenini kolunun altında taşıyordu. Giysileri ise işine uygun olarak karaydılar. Sonuç olarak porselen çoban kızla porselen baca temizleyicisinden daha nazik bir çift düşünülemezdi. Bu iki varlığın açıkça birbiri için yapılmış olduklarını anlamaması için teke bacaklının kalın bir anlama yeteneğine sahip olması gerekirdi. Evet ama teke bacaklı, yaşlı, çirkin bir Çinlinin desteğiyle rakibi baca temizleyicisini yeneceğine çok güveniyordu. Bunun nedenini bilinmiyor. Çünkü çoban kız baştan aşağı Avrupalıydı. Oysa Çinli çoban kız üzerine hak sahibi olduğunu kabullenmişti ve onun büyük babası olduğunu ileri sürüyordu. Dünyanın bütün yaşlı Çinlileri gibi durmadan başını sallıyordu. Bunun için teke bacaklı başkomutan ondan küçük çoban kızı kendisine vermesini istediğini candan bir şekilde evet demişti.
Yaşlı Çinli bilgece başını sallayarak porselenden genç kıza, "Çok mükemmel bir kocan olacak" demişti. Onun akuji ağacından yapılmış olduğunu ve sandığının gümüş takımlarıyla dolu bulunduğunu sanıyorum. Teke bacaklıyı istemiyorum diye ağlayıp sızlanıyordu küçük çoban kız. O kapkara sandığın içine girmek istemiyorum. Orada 11 porselen kadını sakladığını söylüyorlar. Eh işte sen 12. olursun. Bu kötü bir şey değil ki diye karşılık verdi Çinli. Bu evlenmenin daha fazla gecikmeksizin hemen bu gece yapılmasını düşünüyorum yavrum. Teke bacaklı ile evleneceksin. İnan Çinli'ye. O akşam büyük babanın dileği öyle kesin ve baş sallaması öyle kararlı olmuştu ki korkuya kapılan zavallı küçük çoban kız hüngür hüngür ağlamaya başladı. Sonra hüzünlü bir tavır almış olan arkadaşına mırıldandı. Ey sevgili küçük baca temizleyicisi, büyük babamın kararının kesin olduğunu, er ya da geç o çirkin teke bacaklı ile evlenmem gerektiğini görüyorsun. Senin bunu bunak büyük baban ne söylediğini bilmiyor dedi baca temizleyicisi. Saçma sapan konuşuyor. Hem ona istemeyerek evet dedirten o baş sallaması olmasaydı senin teke bacaklı ile evlenmenin yararlılığına kendini bile kandıramazdı. Zaten sen ve ben uzun zamandan beri nişanlıyız. Onun için başka biriyle elbette evlenemezsin. Korkmuş olan çoban kız, çok yüksek sesle konuşma dedi. Büyük baba uyuyor. Her zamanki gibi başını sallamıyor. Teke bacaklı ise odanın öbür ucunda. Bizi işitemez. Ağlamasını sona erdirmemiş olan çoban kız, beni buradan geniş dünyaya götüreceğini sanıyorum. Çünkü artık burada kalamayız. Eğer istiyorsan şu anda gidelim dedi baca temizleyicisi. Mesleğimizin bizi geçindirebileceğini sanıyorum. Fakat konsoldan nasıl ineceğiz? Kolay bu. Küçük ayağını konsolun oymalı ucuna koy. Sonra mobilyanın ayaklarına sarılan yaldızlı süslerin üzerine bas. Daha sonra merdivenimle zahmetsizce ve tehlikesi olmaksızın döşemeye varabilirsin. Dediği gibi de hemen öyle yaptılar. Yolculuklarının bu ilk bölümü çok mutlu bir şekilde gerçekleştirildi. Fakat her ikisinin de yere indiği ve halıyı geçmeye hazırlandığı anda eski sandığın üzerinde olağanüstü bir hareket gördüler. Bütün geyikler boynuzlarını kaldırıyor ve başlarını uzatıyorlardı. Öne doğru eğilen teke bacaklı yaşlı Çinliye bağırıyordu. Uyanınız, uyanınız, işte birlikte kaçıyorlar.
Çoban kızla baca temizleyicisi çok korkmuşlardı. Komodin çekmecesi yarı açık olduğundan çarçabuk oraya sığındılar. Oradan konsolun yukarısında yaşlı Çinlinin başı öfkeyle sallayarak deli gibi çırpınıp durduğunu gördüler. Korkuya kapılan çoban kız, "Gelecek, o da inecek" diye bağırdı. "Yapacağımız tek şey var, o da elimizden geldiği kadar çabuk kaçmak." Baca temizleyicisi küçük arkadaşını yatıştırmak için, "Köşedeki büyük vazonun içinde saklanabiliriz. Orada lavanta çiçeği filizleri ile arkadaşlık ederiz. O kötü adam bizi burada bulmaya gelirse gözlerine toz atarız. Bu vazonun dibinde her zaman bol bol toz vardır." Çoban kız çekmeceden hızla çıkarak, "Hayır, hayır" dedi. "Bu vazoyla yaşlı Çinli aynı ülkeden. Elbette aralarında bir anlaşma vardır. Bizi ele verir. Gidelim, çabuk olalım." Henüz çekinen baca temizleyicisi, "Şu var ki" dedi. "Bütün kapılar kapalı olduğundan bacadan başka çıkış yok. Mesleğim dolayısıyla bacalar beni tanıyorlarsa da sana pek kara, kirletici ve ürkütücü gibi görüneceğinden korkuyorum." "Teke bacaklıdan daha çok ürkütemezler beni" diye bağırdı çoban kız ve arkadaşını izleyerek sobanın içine kaydı ve sonra boruya geçti. Küçük baca temizleyicisi, "Şurayı, yolun ucunu görüyor musun? İşte o geniş dünyadır" dedi. Yukarıdan onlara yolu gösterirmiş gibi ışığı gönderen güzel yıldızı işaret ediyordu. Yükseliş başlamıştı. Kenarlara tutunuyorlar, kurum yığınlarının içinden tırmanıyorlardı. Baca temizleyicisi çoban kızı destekliyordu ve ona küçük porselen ayaklarını koyacağı yerleri gösteriyordu. Böylece bacanın tepesine vardılar. Yorgunluktan bitkin halde orada oturdular. Gök sayısız yıldızlarıyla üstlerine yayılıyordu. Şehir ayaklarının altında bir damlar okyanusu gibiydi. Çevresine korkuyla bakan çoban kız, "Dünya ne büyükmüş" dedi. "Bu denli geniş olabileceğini hiç düşünmemiştim. Bu bilinmeyen, uçsuz bucaksız alanda dolaşmaya cesaret edemeyeceğim. Ah hayır, oh, aynanın önündeki sevgili küçük konsolumuz ve pek iyi tanıdığımız bütün mobilyalar nerede? Geri dönmedikçe tek bir mutlu dakikam olmayacak. Mutsuz olmamı istemiyorsan şimdi beni evimize geri götürmelisin." "Fakat zavallı küçüğüm" dedi baca temizleyicisi. "Aşağıda bütün düşmanlarımızla karşılaşacağız. Başkomutan teke bacaklı, onun geyikleri ve yaşlı çift Çinli." Çoban kız ağlayarak bağırdı. "Bunun bir önemi yok. Bunun bir önemi yok. Tanıdığım düşmanları tanımadığım kimselerden daha çok severim. Yalvarırım sana, çok çok yalvarırım. Konsolumuzun üzerine dönelim."
O denli kuvvetle hıçkırıyordu ki baca temizleyicisi yalvarmalarına gönülsüzce boyun eğdi. Böylece istediklerinden daha hızlı bir şekilde aşağı indiler ve sonunda kendilerini kara sobanın içinde buldular. Odada her şey durgundu. Geyiklerle teke bacaklı her zamanki hareketsizliklerini almışlardı. Yalnız yaşlı Çinli yer değiştirmişti. Şimdi halının üzerinde yatıyordu. Ama ne halde yazık. Kafası bir köşeye yuvarlanmıştı. Sırtı tümüyle bedeninin kalan bölümünden ayrılmıştı. Çoban kız yeniden gözyaşları dökerek, "Ne felaket" dedi. "İşte yaşlı baba parçalanmış. Bu bizim yüzümüzden oldu. Bundan dolayı asla avunamayacağım." Baca temizleyicisi kırıkları inceledikten sonra, "Onun için bu denli üzülme" dedi. "Yaşlı Çinli dayanıklıdır. Sırtını yapıştırdıkları ve boynuna sağlam bir bağ geçirdiklerinde yeni gibi olacaktır. Biz de daha uzun zaman onun saçma sapan sözlerini dinleyeceğiz." "Öyle mi sanıyorsun?" diye sordu çoban kız. Arkadaşının yardımıyla konsolun üzerine çıktı. Büyük baba tekrar tekrar yapıştırabilirse bu serüvende iyi bir anı olarak saklayacağım. "Öyle olacak. İçin rahat etsin" dedi baca temizleyicisi. "O Çin'de doğduğundan buradaki insanlar kendisine değer veriyorlar. Uzaktan gelen her şeye değer verdikleri gibi." Gerçekten de Çinli yeniden yapıştırıldı. Madenden bir bağ başını sıkıca tuttu. Yaşlı adam artık o bilinen cana yakınlığıyla sallanamıyordu. Teke bacaklı bir kez ona şöyle dedi. Yaşlı Çinli, yaralandığınızdan beri pek kibirlisiniz. Beni asla selamlamıyorsunuz. Bununla birlikte bana öyle geliyor ki canınızı sıkacak bir şey yok ortada. Evet mi? Hayır mı? Torununuzun benimle evlenmesine izin veriyor musunuz? Baca temizleyicisiyle çoban kız birbirine göz attılar ve yalvarıcı bir tavırla yaşlı Çinliye bakmaya koyuldular. Bu fırsatta onun eski baş sallamasına tekrar başlayacağını görmekten korkuyorlardı. Fakat baş sallamasını büyükbaba artık yapamıyordu. Boynundaki bağ onu öyle bir büyüklenme halinde tutuyordu ki bu da teke bacaklının hiç hoşuna gitmiyordu. Öte yandan onun uğramış olduğu sakatlığı herkese anlatmaya gitmesi onu hiç tasalandırmıyordu. Başkomutanın öfkeli söylevine karşı ağzından tek sözcük çıkmadı. Başkomutan komşusunun zoraki katıldığını ve hareketsizliğini kesin bir reddetme olarak kabul etti. Böylece küçük porselen çift büyük babanın boynundaki bağ sayesinde birlikte mutlu günler geçirebildiler. Kendilerinin de kırılma sırası gelinceye kadar.